Hafta açılışının ilk günü genel olarak sakin bir seyirle geçti. Altın ons fiyatı 4340 seviyelerinde yatay bir ilerleme kaydetti. Gümüş 62 dolar seviyelerinde hareket etti. Bitcoin ise 89.550 dolarlarda sakin bir gün geçirdi. Bugün ekonomik takvimde beklenen önemli bir açıklama yoktu. Ancak gözümüz yarınki kritik saatte. Yarın saat 16:30 itibariyle önemli veriler açıklanacak. Bu veriler piyasalarda ciddi bir hareketlilik sağlayabilir. Altın, gümüş ve Bitcoin tarafında %5 ila %8 arasında bir dalgalanmaya sebep olabilir. Açıklanacak veriye göre fiyatlar aşağıya da yukarıya da gidebilir. Fakat teknik analiz şunu gösteriyor. Yıl kapanışı olduğu için bu sert hareketler sonrasında fiyatlar yine bugünkü verilerine geri dönebilir. Peki biz bu sert dalgalanma sürecini lehimize nasıl çevirebiliriz? Eğer yarın 16:30'da bir düşüş yaşanırsa, özellikle Bitcoin tarafı bir düzeltme daha gelirse fiyatı ucuzlamış olur. Şu an bulunduğu seviyeler günlük trendde alt sınırda yer alıyor. Gümüş ve altın için aynı şeyi söylemek zor. Ben gümüşte bir düzeltme bekliyorum. Şayet yarın açıklanacak veriler aşağı yönlü bir hareket sağlarsa gümüş tarafında da bir düzeltme olarak görebiliriz. Değerli madenlerde alım fırsatı olur mu tartışılır. Şimdi gelelim beni sürekli takip edenler için her videonun sonunda oluşturacağım o bölüme. Hayali bir sepet yapıyorum. Bugün sizlerle sepetteki alış ve satışlarını gösteren düzenli bir Excel tablosu paylaşacağım. Ekranda gördüğünüz Excel'de hayali 1 milyon TL ile yatırıma başladım. Kasanın %20'si yani 200.000 TL ile Bitcoin aldım. Alış fiyatım anlık 89.659 dolar. Kur 42.69. Adet olarak 0.0522 adet yaptı. Neden Bitcoin'i buradan aldım? Gördüğünüz üzere günlük grafikte en dipte. Açıklanan FED faiz indirimi ve basılacak olan 40 milyar doların Bitcoin'i buradan yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Borsa İstanbul'dan Türk Hava Yolları'na kasanın %10'undan yani 100 bin liralık alım yaptım. Bu 364 adet yaptı. Alış fiyatım 274,25 TL. Türk Hava Yolları grafikte de gördüğünüz gibi yatay bir seyirde. Aşağıda 263 TL, 257 TL ve 249 TL'lerde destekler var. Oraları da görmesi muhtemel. Eğer bu yazdığım seviyeleri görürse sepetimde açıkta bırakacağım para ile buralardan da alım yapacağım. Alış maliyetimi düşüreceğim. Yine Borsa İstanbul'dan Ereğli Demir aldım. 24.78 TL'den kasanın %10'u ile 4035 adet aldım. Grafikte 20 TL'nin altına salmadığı sürece yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Detaylı videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Nasdaq'tan D-Market yani hepsi burada hissesi aldım. Anlık 2.38 dolardan 984 adet aldım. Bu sene takip ettiğim kadarıyla lojistik ağını genişletmek için dağıtım depo sayısını artırdı. Bu da ekstra bir kar açıklaması için güzel bir neden. Ayrıca Nasdaq genelinde beklediğim yükselişten de pozitif etkilenecektir. 2,11 doların altına gitmemiş olması da buradan destek almaya çok müsait olduğunu gösteriyor. Kalan 500.000 TL ise dolara çevirdim. Bu da 11.712 dolar yaptı. Neden Eurobond veya faiz değil de dolar? Çünkü takibini yaptığım ve alım fırsatı vermesini beklediğim altın, gümüş için kenarda hazırda bekleteceğim. Bu sepette gördüğünüz hisseleri kimi zaman satacağım, farklı hisseleri portföyüme koyacağım. Amacım burada kendinize önce size ait olmayan bir para ile eğitmenizin nasıl olacağını ve bu disiplini nasıl sağlayacağınızı göstermektir. Yani bu tamamen eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yarın özellikle 16:30 verilerini anlık olarak neyi nasıl etkilediğini açıklamasını yapacağım. Ben Kürşat Kafkaslı. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.